Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel çağla yeşili bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle güzel bir örnek paylaşacağım. Çiçekli kolay bir oya. Ee, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek e, oyam için hazırladım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. E, tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak daha önce detaylı şekilde anlatarak paylaştığım videomu izleyebilirler. E, bu yazmamın kenarında yazmam düz renk olduğu için renk kullanımında serbest oluyoruz. Hoşuma giden renklerden birkaç tane ayarladım. E, yazmamın kenarını tığladım. İpim Altın Başak marka dört yüz otuz dört numara yeşil arkadaşlar. E, sarı ipim Altın Başak dört yüz on üç numara. E, mor ipim Altın Başak seksen numara. E, bu turkuaz tonu da Altın Başak yirmi iki numara iplerim. Tığımı da gösterip hemen geçmek istiyorum örneğime. Dediğim gibi zor bir örnek değil zaten. Tığım da her zaman tercih ettiğim yirmi iki numara tığım. Hemen oyama başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum çimenim için yeşil ipimle. Geldim şöyle tığ battımı yakından göstermiş olayım. Tığ battımın altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu şekilde arkadaşlar. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yaparak devam edeceğim için küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi şöyle yan tuttuğum zaman yaklaşık iki, iki tığ battı kadar olması yeterli. Burada iki defa doladım ipimi. Ee, bir, iki tane şöyle göstereyim. Bir, iki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yine iki defa doluyorum. Yine aynı yere az önceki trabzanımı tutturduğum yuvaya tutturuyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincirimi çekiyorum. Yine küçük bir örümcek yaptım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının burada sık iğnesine giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Burada bir defa doluyorum. Tığ battının altından giriyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doluyorum. Yine tığ battının altından girdim. İkişer, ikişer çıktım. Yine bir defa doluyorum. Tığ battımın altından yine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Yine bir defa doluyorum. Bu sefer sık iğnemden giriyorum. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Burada böyle yaprağım olacak. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri dönüyorum. beş tane zincirimi çektim. Son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğnem. İkinci sık iğnem.
Üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, beş tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir sonraki tığ battıya yine sık iğne ile iniyorum. Böylece yaprağım burada iki tığ battıya yerleşmiş oluyor aslına bakarsanız. Üstüne bir tane zincirimi çektim. Yine örümceğimi oluşturdum. Küçük bir örümcek. Bir iki defa doluyorum. Tığ battıda bir iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yine iki kez doluyorum. Yine aynı yuvaya geliyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne burada mutlaka bir tane zincir çekiyorum. Örümcekle devam edeceğim için burada yaptığım trabzanım daha sonra gevşeyebilir. Zincirimi çektim. Yine örümceğimi yapıyorum burada. Küçük bir örümcek. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bırakıyorum. İkincinin sık iğnesinden şöyle giriyorum. Birinci bitti. İkinci biterken ki sık iğneden tutturuyorum ipimi. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. İkişer, ikişer çıktım. Yine bir kere doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir kere doluyorum. Bu sefer e, biterkenki sık iğnenin içinden girdim. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncısı da sırada önümdeki tığ battının altından düzeltiyorum bu şekilde yaprağımı. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Örümceğimi yapıyorum yine. İki defa doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Yine iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek daha yaptım. Yine bir, iki tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battının bittiği yerdeki sık iğneye, sık iğnenin arasından giriyorum. Bir defa doladım. Tığ battımın altından hepsini birden çıktım. Bir defa doladım, yine tığ battımın altından ikişer ikişer çıktım. Bir defa daha doluyorum. Yine aynı tığ battıda önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir kez doluyorum. Bu sefer sık iğneden. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki. Beş zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu sık iğnemi de aşağıya doğru ikinci, üçüncü, Dördüncü, beşinci sıradaki tığ battının altından tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yaptım. İki defa doladım. İki tane boşluk bıraktım. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir iki tane hemen hızlıca yapacağım yanına. Zaten hepsinden birer tane yapacak kadar yerim olmuş. Ee, üst kısma hemen geçebilirim aslında. Her renkten birer tane göstermek modeli gösterecektir diye düşünüyorum. Ee, şu su yeşili tonuyla başlayacağım. Çok fazla kullanmıyorum bu rengi. Bugün videoda kullanmış olalım. İsterseniz e, sık oldu diye düşünebilirsiniz. İsterseniz e, şu örümcekle atladığımız bölümü birer tane arttırabilirsiniz ama bence güzel oluyor bittiği zaman. Şimdi göreceğiz inşallah. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Geldim. Çiçeklerimi şu arada yaptığım yedi zincirlere yerleştirerek devam edeceğim arkadaşlar. Sık iğne ile giriyorum buradan. Üstüne iki tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yine girdim yuvadan. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Yine bir kere doladım. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki. Böyle üç tane trabzan yaptık buraya. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Döndüm zincirimin altına. Bu şekilde. iki tane zincir çekiyorum yine. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine ikinci trabzanımı da aynı şekilde yapıyorum. Üçüncüyü de. üç tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvaya döndüm. iki zincirle tekrar başlıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir defa doladım. Tam böyle artan ipleri değerlendirmelik bir oya. Çiçeği çok kolay, çok basit gidiyor arkadaşlar. Üstüne yine dört zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya çiçeğimi kapattım. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Şöyle göstereyim çiçeğinin yapılmış halini. Bir renk daha yapacağım yanına hemen. Beraber yapalım. Bu aralar o kadar kafam karışık, o kadar çok e, farklı şeyle zihnim meşgul ki. E, bu nedenle e, birçok konuda planladığım şekilde ilerleyemiyorum. İnşallah videolarda fark edilmiyordur. Bazen kafam karışıyor. Yine ilmeğimi oluşturdum, geldim. İkinci seferde yapacağım. İpimi tutturuyorum buradan.
Üstüne iki zincir çektim, bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doladım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı şekilde üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Pardon, zincirimi aşağı yuvaya tutturdum. iki zincir çektim. Yine aynı şekilde. bir, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, iki çıktım. Yine aynı şekilde. bir, iki, iki çıktım. üç tane trabzan yaptıktan sonra üzerine dört zincir çekiyorum. Yine yuvaya döndüm. Yine bir, iki zincir çektim. Bir kere doladım. Burada yine bir dolayarak bir, iki, iki çıkarak üç tane trabzan yapıyoruz. Yaptığımız üç trabzanı da bir, iki, üç, dört zincirle yuvamıza tutturuyoruz. Ee, yazma tığlamadan itibaren verdiğim sayılarla giderseniz arkadaşlar benimkiyle e, aynı sonucu elde edersiniz. Ben hızlıca sarı çiçeğimi de yapayım. E, ütüyle de biraz düzeltip size göstermek istiyorum. Ben örneğimin çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Özellikle çıtı pıtı küçük örnek seviyorum diyenlerin kaçırmaması gereken oyalardan biri oldu. E, yeni başladıysanız da çok fazla teknik bilmiyorum, elimde çok yatkın değil diyorsanız bile e, bu örneği kolayca yapabilirsiniz diye düşünüyorum. E, hem bu oyamın hem de şimdiye kadar videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğrafını Instagram'da Oya Hanım sayfamdan bulabilirsiniz. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Herkes yapsın. İnşallah güzel günlerde sağlıkla kullansın.